Lise 1'de ben okuldan kaçtım. Konkür oynuyordum. Okulun yarısı olduğunda anlaşıldı, kaçtım.
Çağrı mı kasıyordun?
Çar kasıyordum. Nasıl? İnternet kafeciler beni görünce ayağıma kapanıyor. Ne olur bizim çarı kas diye. Çok iyi oynuyordum oyunu. Abi evdekiler öğrendi. Okulu bıraktırttılar bana. Tabii zaten okulu bırakmıştım ben de. Onlar da kestiler. Yeni yıl başladı. 9. ay bugünler. Okullar açıldı. Geçen sene tanıştığım, o bir ayda tanıştığım arkadaşlarım böyle takım elbiselerle okullara gidiyorlar. Ben sabah kalkıyorum, konfeksiyonda çalışmaya gidiyorum. Sabah saat 8'de onları görüyorum. O anki duygularımı anlatamam.
Oha!
İlk bir hafta evdekiler çok büyük bir psikolojik oyun yapmışlar bana. Psikolojik oyuna bak. Bunu bir hafta göndermeyelim. Okulu bıraktı zannetsin, değerini anlasın diye. Ben de gerçekten bıraktım zannettim. Nasıl böyle istiyorum okula gitmek, evde ağlıyorum falan. Bir haftanın sonunda abim geldi, kredi kartını verdi. Git dedi, ne istiyorsan al dedi, haftaya okula başla. O anki duygum inanılmazdı. Dedim hiçbir şey almayacağım. Geçen senekileri giyeceğim. Görsünler bu isteğin gerçek olduğunu. Hiçbir şey almadan geri geldim. Kartı verdim. Dedim hiçbir şey almadım. Anladılar. Sonra da okulu zor bitirdim.
Buralara geldim diyor.
<laughs>